Burun kanamalarının tedavileri sebebe yönelik olmalıdır. Özellikle çocuklarda olan burun kanamaları, yani kurumalarla olan burun kanamalarında ortamın nemlendirilmesi, kurumaların önlenmesi burun kanamalarını da engelleyecektir. Özellikle çocuklarda ön bölgeden olan kanamalar nedeniyle kanama olduğu zaman burun kanatlarına sıkıca 5 dakika kadar bastırılmak suretiyle kanamanın durdurulması sağlanır. Şayet bu 5 dakika neticesinde kanama devam ediyorsa kısa bir burun içini yıkamadan sonra tekrar bastırılmalı ve bu süreç içinde de durmuyorsa bir sağlık kuruluşuna başvurulması gerekmektedir. Erişkinlerde olan burnun arkasından kaynaklanan burun kanamalarında özellikle yüksek tansiyona bağlı olarak meydana gelmektedir. Kişinin tansiyonunun düzenlenmesi, tansiyon yüksekliğinin normale getirilmesi gerekir. Tansiyon normale getirildikten sonra kanamalar da durmaktadır. Şayet kanamalarda durma söz konusu olmazsa gidecekleri sağlık kurumunda tamponlama adı verdiğimiz burundaki kanayan noktalara baskı uygulamak suretiyle burun içlerine tamponlar yerleştirilir. Kanama bu şekilde kontrol altına alınmış olur.